Karabiber saksıda.
Kahramanlar yurdu Bayburt. Sevdim, inandım, sözüne kandım, ben sene yandım.
Benim şehrim Bayburt'un bu bölümünde rafting yapacağız.
Tabii ki İpek Yolu turu olduğu için de İpek Yolu'nun en önemli şehirlerini geziyoruz. Bayburt da bu işte Orta Anadolu'yu veya Doğu Anadolu'yu Karadeniz'e bağlayan yol üzerinde en önemli şehirlerden biri olduğu için bugün Bayburt Kalesi'ni gezdik. Sağ olsun Bekir Bey ve arkadaşlar yardımcı oldular. Herkes son derece mutlu ve yani o yüksekten bakınca Bayburt'un güzelliği daha iyi anlaşılıyor. İpek Yolu'nun kıymeti de hakikaten sayenizde ikiye katlanıyor. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.